Değerli basın emekçileri, halkımız, halklarımız, sizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü basın açıklamasında esas itibariyle ekonomik krizin ağırlaştıran belli başlı üç faktör üzerinde duracağız ama esas bu yaşanan son zirai donla birlikte bunun ekonomiye bugün ve geleceğe dönük olarak etkileri üzerine duracağız. Bu arada tabii başta dün akşam Meclis Başkan Vekili Sayın Sırrı Süreyya Önder ağır bir sağlık sorunuyla yüzleşti. Ameliyat oldu. Şu anda ameliyatta çıktı ve dileriz bir an evvel hızla sağlığına döner ve görevin başına gelir. Temennimiz budur. Zirai don nedeniyle haritayı getirmeyi unuttum ben. Hani tek tek il ya da ilçeleri saymak mümkün değildir. 40'ı civarında il, 40 civarında ve yüzlerce ilçe kapsayan çok ağır bir doğa felaketiyle yüz yüzeyiz. Bunun sonuçları var. O nedenle tek tek illeri ya da tek tek ürünleri belirtmek mümkün değildir. Belki Manisa ile Malatya, biri kayısı bakımında çok ağır darbe aldı. Diğeri üzüm bakımında malum, ikisinin de dünyaca ünlü ürüne sahiptirler. Sultan üzümü ve Malatya kayısısı. Her ikisi de çok ağır darbe aldı. Bunu özel olarak başta vurgulayayım. Zaten konuşmamın devamında onun üzerinde duracağım. Şimdi ekonomik kriz zaten vardı. Ama son dönemde birincisi bu 19 Mart operasyonun ekonomiye bir yansıması oldu, girdisi oldu. İkincisi Trump'ın ek gümrük vergilerini yol açtığı küresel ticari savaş, başta Çin'le kendi arasında, bunun ekonomiye yansıması oldu ki daha yansıması muhtemeldir. Üçüncüsü tabii ki bu zirai don meselesi. Başından beri yani 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde çok az sayıda ticaret dengesi ihracat lehine fazla vermiştir. Genellikle çoğunlukla dış ticaret dengesi hep açık vermiştir ithalat lehine. Hükümet son dönemde IMF olmadan bir IMF politikası uyguluyordu. Kemer sıkma politikası uyguluyordu. Ama şuydu, şunu hedefliyordu. 2025'i atlatabilirsem, özellikle faizi düşürebilirsem, enflasyonu düşürebilirsem, ticaret dengesini bir parça ithalat ile ihracat lehine iyileştirebilirsem 2026'da önümü görürüm diyordu. Fakat demin sözünü ettim, üç gelişme hükümetin programını alt üst etti. Tersine ekonomik dengeyi çok daha ağırlaştırdı, ağırlaştıracağı görülüyor. Şimdi 19 Mart operasyonun darbesini ne derseniz denin, ekonomiye yansıması üzerinde çok fazla üzerinde durmamıza gerek yok. Zaten bu çok yazıldı, çok çizildi. Bunun ekonomiye çok ağır yük bindirdiği, kimi 50 milyar dolar dedi, kimi 30 milyar dolar dedi. Veriler çok önemli değil ama bugünle sınırlı değil, geleceğe dönük de, önümüzdeki yıla dönük de bu operasyonun ve ekonomik üzerindeki olumsuz etkileri devam edecektir. Şimdiden zaten emeklinin, asgari ücretlinin yoksullaşma oranı %10 zaten gerçekleşti. Yani %10 civarında emekli ve asgari ücretli yoksullaştı. Elektriğe zaten zam geldi biliyorsunuz %25. Şeye zaten zam geldi, doğalgaza %20 zam geldi. Bunlar başlangıç, özellikle son yaşanan zirai don felaketinin yol açtığı büyük hasar nedeniyle ki Malatya'da sadece 500 milyon dolardır. Niye bu rakamı veriyorum? Malatya kayısının ihracatı 398 milyon dolardı geçen yıl. Bu ne demektir? İş şeyde hesaplarsak biz Malatya kayısının sadece tek başına 500 milyon dolarlık bir şey var. Gerisini hesaplayın. Gerisini hesaplayın bunun ekonomiye bindireceği yük itibariyle. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda zamın ağırlaşacağını, faizin muhtemelen yeniden tırmanışa geçeceğini, dövizi dengelemek için. Ederken bütün bunları ağırlaştıracak olan başka bir veri devreye girdi. Ticaret savaşları başladı. Şimdi bu ticaret savaşları, Trump'ın getirdiği ek vergi meselesi sadece Çin'le sınırlı bir mesele değil. Belki Çin'le Amerika arasında bir ticaret savaşına yol açtı. Fakat bunun sonuçları bu iki dev büyük ekonominin, dünya ekonomisinin aşağı yukarı çok büyük bir rakamını. Biri 21 trilyon dolar, diğeri de 18 trilyon dolar. Dolayısıyla bunlar arasındaki bir yaşanan ve ağırlaşacak olan krizin küresel ekonomiyi çok ağır etkileyeceğini zaten belli. O nedenle Amerika'nın iş ekonomisine de bunun etkileri oldu. Apple, yani hakikaten şaşırdım ben. Apple son 10 günde 540 milyar dolar kaybetmiş. 540 milyar dolar ya, düşünebiliyor musunuz? Ve daha önce aldığı karar gereği Apple firması iPhone'un üretimini Çin'den Amerika'ya getirmek için 4 yılda 500 milyar dolar yatırım yapmayı düşünüyor.
Bunun sonuçları olacak. 30 bin eleman yetiştirmek istiyor. Bunun Amerikan ekonomisine de yansıması olacak. Zaten büyümeye olumsuz etkisi var. Zaten faizin hafif de olsa tırmanmasına etkisi var. Dolayısıyla bu ticaret savaşı eğer sınırlandırılmazsa, sonlandırılmazsa bunun ekonomi üzerindeki etkileri çok daha ağırlaşacak. Ayrıca ekonomik krizi tetikleyen başka veriler de var. ABD'nin Ukrayna-Rus savaşında politika değiştirmesi, daha çok Rusya yanlısı bir tutum alması, sadece Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimle sınırlı kalmadı, Avrupa'yı ayağa kaldırdı. Avrupa son derece tedirgin şu anda. Biliyorsunuz başta Belçika, Hollanda, Almanya olmak üzere yeniden dev kaynakları yatırmaya başladılar. Silahlanma yatırmaya başladılar. Hollanda, Belçika bile ordularını iki kat güçlendirmeyi hedefliyor. Bu şu demektir. Bu ticaret savaşları başka faktörlerle iç içe geçtiği zaman küresel planda ekonomik kriz beraberinde siyasal krizi ve gerilimi, hatta çatışmaları derinleştiriyor. Tehlikeli bir sürece giriyor küresel olarak dünyamız, şu küresel siyaset. Şimdi esas konumuza gelelim. Hani kışın kar, don, yazın kuraklık, yangın, sel. Son yıllarda dünyanın yaşadığı sorun bu. Türkiye'nin de giderek sıkça yüzleştiği, üreticinin sıkla yüzleştiği ve bir planlama yapamadığı bu nedenle bu. Hükümet ne yapıyor? Hükümet felaket deyip gidiyor. Bunun üzerine duracağım zaten. Önce bir şey unutmadan belirteyim. Biliyorsunuz basın emekçileri, uygarlık iklim değişikliğiyle geldi. İklim değişti. Buzullar çözüldü. İnsanlar mağaralardan ve ağaç kovuklarından çıktılar. Doğayla, tarlayla, toprakla buluştular. Sonrası malum toprak devrimi ve devamı. Bu tempo devam ederse, sadece Türkiye için söylemiyorum, İklim değişikliğiyle gelen uygarlık iklim değişikliğiyle gidebilir. İnsanoğlu bencil çıkarları için tabiri caizse eline bir dozer, bir grader geçiren, Allah ne verdi değilse ne yapıyor? Doğaya, maden kaynaklarına, akarsu kaynaklarına ya da kendisine saldırıyor. Ne için? Ya bir maden ocağı açmak için. Yani bencil çıkarları için doğaya tam anlamıyla haydutça saldırıyor. Ve maalesef Hükümet yıllardır ya Kanada'daki altın firmaları ya da başka ülkelerdeki firmalar gelip Türkiye'de maden ocakları iş yapmak için izin alıyorlar. Kendi ülkelerde yasaklanıyor, Türkiye buna izin veriyor. Düşünebiliyor musun? Bu nedenle çiftçimiz son yaşanan zirai don nedeniyle tarifi zor bir süreç yaşadı. Ben Malatya ile görüştüm. Birçok ilçede kendileriyle konuştum. Malatya, Adıyaman birçok ille. Dediler ki bana bu felaket, bu zirai don felaketi Şubat depremden çok daha ağır sonuçlara yol açacak. Hiçbir şey kalmadı dediler. Sadece kayısı değil ki. Ve Mersin'den bir hocayla görüştüm. Bu işleri ciddi takip eden bir hocayla görüştüm. Ya dedi Sinan, siz sadece elma, ceviz ya da ne bileyim şimdi kayısı, üzümle uğraşıyorsunuz da bakın arı popülasyonun %50'si telef oluyor dedi. Arı popülasyonunun ne demek olduğunu biliyoruz. Yani arı kendi başına bir arı değil ki. Bütün börtü böceği, bütün çiçeklenmeyi doğrudan doğruya etkileyen bir unsur. Bunun %50'sinin telef olduğunu söylüyor, olacağını söylüyor. Biz zaten yarın bu akşam şeye gidiyoruz, Malatya'ya gidiyoruz. 3-4 gün boyunca Malatya, Adıyaman, Elazığ hattında olacağız. Daha yerinden gözlemlerle döndüğümüzde tekrardan sizinle buluşacağız. Şimdi bunun zincirleme etkileri olacak değerli basın emekçileri. Yani bu zirai donun üretici üzerinde yarattığı etki üreticiyle sınırlı değil. Doğrudan doğruya kent ve kırsal alanı bir bütün olarak etkiliyor. İki, önümüzdeki süreçte eğer cevizden üzüme değil mi? Kayısıdan soğana, patatese hepsini 40 ilya etkilediyse bu şu demektir. Gıda tedarik zincirinde ciddi sorunlarla yüzleşecek halk. Zaten sorun yaşıyordu. Zaten bir gıda sorunumuz vardı bizim, değil mi? Bu konuda çok daha ciddi sorunlarla yüzleşeceğimiz gözüküyor. İhracatı etkileyecek. Tarım önemliydi ihracat açısından. Bu dış ticaret dengesini olumsuz etkileyecek. Çünkü başta Malatya kayısısı olmak üzere, Manisa üzümü olmak üzere bunlar önemli ihraç unsurlarıydı. Ve bütün bunlardan dolayı üretici diyor ki ya 2025'i zaten kaybettim. Aynen bunu söylüyorlar. Biz 2026'yı düşünüyoruz. 2025 zaten gitti. Eğer bir şey söyleyecekseniz, iktidara seslenecekseniz, meclis bir şey yapacaksa 2026'ya dönük olarak ne yapacak benim için?
Bunun nedenleri üzerine uzun uzun durmak istemiyorum. Bir tanesinin üzerine durmuştum. Şimdi öncelikle şu kitabı size göstermek istiyorum. Bu 2023'te Sayın Şentop'un sahibi olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir kitap. Endüstri 4, sanayileşmenin 4. evresi. Bu kitabı ben çok dikkatlice okudum. Zaten ne okursam mutlaka şey yaparım, not alırım. Bu şekilde. Yani ayrıntı, çok, çok ayrıntılı okudum. Bir şey aradım. Acaba dedim, Endüstri 4 evresiyle ilişkin Türkiye bunun neresinde? 100 yıldır tarımı sanayiye kurban eden Türkiye acaba tarım konusunda, endüstri konusunda, sanayileşme konusunda bir yere geldi mi? Bakabilirsiniz kitaba. Dün mecliste de söyledim, kitabı göstererek söyledim. Türkiye Endüstri 4'ün belli başlı temel endekslerinde yapay zeka, nesnelerin interneti, bulut bilişimi, akıllı üretim, akıllı fabrika, ondan sonra küresel inovasyon, daha sayabilirim, robot parkı ve şeyinde Türkiye bu belli başlı küresel endekslerin hiçbirinde yok. Kitap burada. Şunu demek istiyorum. Sanayi, sanayi, sanayi denildi. Tarım sanayiye kurban edildi. Ama sanayileşemedi. Sanayileşmek eğer 50 yıl önce, 70 yıl önce, 90 yıl önce başlayan Fordist üretim tarzı ise, değil mi? Montaj hattı ise o zaten bundan 50 yıl, 100 yıl önce başladı. Artık dünyanın önemli kesimi bunu zaten geride bıraktı. Yok eğer Endüstri 4 ya da Japonların toplum 5 ise Türkiye 30 yıl geri, 40 yıl geriden takip ediyor. Yok bu kitapta. Kitabı meclis çıkarmış, Türkiye yok. Bu tarımın bu durumda olmasının temel nedenlerinden bir tanesidir. Çünkü tarıma önem vermedi iktidar zihniyeti başından beri. Diğeri, şimdi nedenlerine ilişkin olarak demin üzerinde durdum, bir neden üzerinde dedim ki en önemli nedenlerden bir tanesi sera gazı konusunda sadece Türkiye değil, tabii ki başta Çin olmak üzere birçok ülke alınan bütün kararlara rağmen doğaya tam bir saygısızca sermayenin bencil çıkarlarını gözeterek sera gazı salımını sonuna kadar devam ettiriyorlar, salıyorlar. Yasa çıkartılmak isteniyor.
gözetilmek isteniyor. Fakat Türkiye vaadine rağmen kömüre dayalı termik santralleri azaltacağını artırıyor. Ve temiz enerji diye de nükleer enerjiye sarılıyor, onu güçlendirmek istiyor. Nükleer enerjinin temiz olmadığını hepimiz biliyoruz. O nedenle eğer insanoğlu, uzatmadan şunu söylüyor, teknolojiyi arkalayarak doğaya müdahale nasıl ediyorsa, gerektiğinde doğaya saldırıyorsa, alt üst ediyorsa, aynı teknolojiyi arkalayarak iklimin iyileşmesi lehine doğaya dönük adımlar atabilir. Ama yapmıyor bunu. Çünkü o bugünü kurtarmaya çalışıyor, yarını kurtarmaya çalışıyor. Yarın dedim yani 2 ay sonrasını kurtarmaya çalışıyor. O açıdan ikinci temel neden sera gazlarının yanı sıra bu şirketlerin doğaya müdahalesidir. İktidar bunun önünü sonuna kadar açıyor. Tabi başka onlarca tedbir var. Onun üzerine durmak istemiyorum ben. Yani ta 100 yıl öncesinden beri uygulanan teknikler var. <coughs> Yani köylü şimdi gidip ağaçların altına tam da don gecesi gidip bildiğimiz şekilde ateş yakarak onu korumaya çalışıyor. Ama bunun onlarca yöntemi var. Hükümet buna ciddi yatırım yaparsa, hiç olmazsa bir 15-20 milyar dolar yatırım yaparsa, değil mi? Bunların önüne alabilir. Üretici önünü görebilir. Üretici önceden bu bakımda şey yapabilir. Ne derler? Hazırlayabilir. Şunu diyeyim ben. Gelinen aşamada yüzleştiğimiz sorun dünyada ve Türkiye'de tam anlamıyla bir iklim krizine doğru gidiyor. Biliyorsunuz Avustralya'nın ne yaşadığını biliyorsunuz. Bir ara ya bu Avustralya kıta olarak gidiyor herhalde dedik. Hatırlıyorsunuz. Kanada'yı biliyorsunuz neyle yüzleşti, değil mi? Eğer tedbir alınmazsa bu tempoyla, bu bencil çıkarlar lehine doğaya müdahale devam ederse doğanın tepkisi beklenmedik, şimdi zaten beklenmedik mega tepkiler yanıt verir. Bu çok daha güçlü olacak. Şu andan itibaren tartışılıyor. Deniyor ki 2050'ye doğru iklim göçü hızlanacak ve 216 milyon insan tam da iklim değişikliği nedeniyle göç etmek zorunda kalacak. Bu tempo bunu hızlandıracak, emin olabilirsiniz. Ben yaşamayacağım ama siz göreceksiniz bunu. Bu tempo ile devam ederse bu iklim değişikliğinin yol açtığı 10 milyon, 100 milyonlarca insanın bulunduğu kıtalardan, mekandan, ülkeden başka alana göç etmesi.
Bu tehlikeyi insanoğlu görmüyor mu? Ya ben bu sınırlı imkanlarımla görüyorsam, bu dev şirketin ellerindeki istihbarat bilgi ya da hükümetlerin elindeki istihbarat bilgi bunu görmüyor mu? Görüyor. Ama bencil çıkarlar bunun baskın geliyor. Adım atmaktan ketum davranıyorlar. Bizim çağrımız hükümete şudur: üreticinin zararlarını bir an evvel etrafında dolanmadan tanzim edin. Sigortalı olmayanları devlet doğrudan doğruya tanzim etsin. Sigortalı olanı zaten Tarsim ödeyecek. Mesele sadece borçların şey mi? Hayır. Ziraat Bankası'na borçları var. Başka borçlar var. Bu borçların faizsiz olarak ertelenmesi lazım. Ve de tohum desteği son derece önemlidir. Ben dün yine Mersin'le görüştüm. Dediler ki biz şeftali ve elma ağaçlarını söküyoruz. Çünkü ağaçların kendisi kurudu. Yani sadece üzerindeki meyve değil, ağaç kurumuş. Söküyor ağaçları. Burada bir planlanma olmazsa bir anarşi, kaos yaşanabilir tarımsal alanda. Hükümetin bu bakımda bir tarımsal strateji belirlemesi lazım. Bu strateji gereği belki de meclise yeni bir komisyon kuruluyor. Dileriz bu komisyon bu meseleyi bütün derinliğiyle ele alır ve bir tarım stratejisi belirler. Buna yönelik adım atar diyeyim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.